Bir de bir tane cam takamadık şuraya.
Evet, cam takamadık. Peçete taktık. Ne yapalım? Garibanlığın gözü kör olsun.
Boş ver be, garibanlık da güzel be. Garibanlığı yaşamadan neyin ne olduğunu
Garibanlık da güzel.
Ya işte ben sana şöyle söyleyeyim Memo, belki ölmeden önce bir fırsat kanka.
öğrenemiyorsun be.
Belki o evde harbiden kendini düzeltirsin.
Kesin düzelteceğim abi.
Kimliğin var mı senin?
Yok da ben çıkarabiliyorum hemen.
Hemen çıkartabiliyor musun?
Tabii şeyim burada ya benim kaydım.
İkametini senin o eve taşıyalım.
Tamam.
O evin kimliğini çıkartalım senin. Seni ehliyet kursuna yazdıralım.
Tamam olur.
Motor ehliyeti alalım sana.
Bak Kadir al, aldı ehliyetimi.
Getir götür yok mu? Ben aldım ha. Ehliyet çok basit kanka. Sınava girmeden hoca sana ders veriyor zaten.
Yürüyüşten dolayı çabuk
Allah Allah.
Aynen.
geçiriyorlar. Ben de şimdi yazılacağım.
Sana diyor ki şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. Bir ay gidiyorsun geliyorsun, bir ayda zaten ezberlersin. Havel değilsin ki. Çok basit.
Ah valla.
bin sekiz yüz lira parası var, ben veririm onu.
Valla bu iyiliğin unutulmaz kardeşim. Bu kadar hükümet devlet varken sen bu kadar genci kurtarıyorsun. Allah senden razı olsun. Allah beni ne yere getirmesin inşallah. Ne diyelim? Kim eğer dümenden yapar prim niyetine bunu söyler sana Allah belasını versin inşallah.
Bak sana da yemin ederim.
Kalpten ben sana söylüyorum abi.
Bazen diyorum ki kendi kendime bu Kadir mi diyorum acaba? Bu Kadir değil diyorum.
Allah razı olsun abi.
Bazen kendi kendime şaşırıyorum. Bu Kadir mi diyorum ya.
Ya sokaktayken de öyleydi. Onda bir farklılık vardı, anladın mı?
Ama şimdi daha da farklı olmaya bak.
Hepimizde böyle bir manyaklık vardı.
Tabii zaten vardı böyle şeyleri.
Her şeyin peşine düşerdik.
Aynen sever.
Onda bir durgunluk vardı böyle.
Bak Kadir'de ne var biliyor musun? İnsanlık aşkı var Kadir'de. İnsanlara aşık Kadir. İnsanları çok seviyor.
Öyle mi Kadir?
Canlıları çok seviyor. Bak kuşlar olsun, çiçekler olsun, böcekler olsun.
Önemli değil kanka.
Yavrum benim be.
Çok seviyor vallahi.
Kanka öleceğiz zaten be. Hani bugün ya da yarın öleceğiz. Bu insanların ne dediği benim umurumda değil kanka. Siz kurtulun, başka hiçbir şey istemiyorum. Yani ister prim yapıyor desinler, ister sömürüyor desinler.
Abicim ben buradan bizi izleyen bütün herkese hepsine söz veriyorum.
Benim, benim kanka benim Zaten adam şerefsin öyle konuşuyorlar ama
Bütün kalbimle. Eve kaç kişi girdik kardeşim? Üç kişi mi girdik? Ben hayatın bütün cilvesini yedim, bütün her çamarın tokatını yedim diyorum sana.
kulağıma söyle.
Neyin ne olduğunu her şeyi biliyorum.
Söyle oğlum. Kaldım burada.
Elimden geldiği kadar arkadaşlarım maddi bırakmasına yardımcı olacağım. İş bulmasına yardımcı olacağım. Ya bizim tek sıkıntımız ev. Evi bulduğumuz zaman, evde bir iki gün yattığımız zaman, bir banyo manyo yaptığımız zaman otomatikman kendimize geleceğiz zaten, kendimizi bulacağız. Eve gireceğiz, bakacaksınız ya bizim modelimize. Değişik, o yirmi gün sonra Kadir evde gelecek, bizim bir video çekecek. Böyle yapacaksınız. Aa, harbiden diyeceksiniz bu çocuklar değişmeye başlamış diyeceksiniz ya. Bu sefer belki daha güzel işler bulacaksınız.
İnşallah kurban olduğum Allah.
Benim konuşacaklarım bunlar. Bir arayı bir kelimeye bazen iki kelimeyi bir şeye getiremiyorum. Heyecanlanıyorum bazen. Hele bu ev mevzede daha çok heyecanlandım şimdi. Bak şarkı söylüyor adam, hep söyledi ya. Abi ya umut ya. Ne demiş bir tane güzel abimiz? Bir umuttur yaşamak demiş.
Ama savaşarak.
Hani nerede?
Ama savaşarak.
He, savaş, savaşa da gidelim. Ama yeter, çok konuştum ben. Kadir Allah razı olsun senden.
Yılmaz Baba ne demiş? Bir köle olarak yaşamaktansa bir özgür insan
Evet hadi bakalım. Kadir Baba'dan Allah razı olsun. Kadir Baba'yı alkışlıyoruz. Tekrar alkışlıyoruz. Bravo. Bravo. Oğlum uzun alkışlayın. Bu ne lan? Alkışla. Alkışla. Bravo.
Çocukları Kadir'i seviyor. Siyah yapar, yapar. Fenerbahçeli olur. Beşiktaş! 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 Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım oley!
Beyler,
Çakmak, çakmak, çakmak ver Muri.
beyler gel Muro.
Çakmak, çakmak.
Gel gel. Beyler, beyler bak bak. Takipçiler oley, takipçiler oley. Çünkü takipçiler yapıyor kanka. Ben sadece elçiyim.
Muri çakmak ver bana.
Bir, iki, üç. Takipçiler oley! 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 Kadir Baba bizim için bir kere siyah desene. Desene! Desene!
Çakmak verin ya.
Beyler.
Çakmak versene.
Bir, iki, üç. Siyah! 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 Şampiyon! Şampiyon! Oo! Pazartesi evi tutalım kanka.
Kadir abi çakmak ver ben şunu çakayım.
Ben sigara kullanmam.
Al abi, al abi, al abi ya. Oğlum benim ayakkabım nerede lan?
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, gözümdeki yaşım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdan mezarımda bile. Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim adımdaki yazım, kalbimdeki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Lay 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 lay. Şampiyon!
Bir tane marş var abi.
Abi dur. Ben şimdi bir tane şarkı yazdım.
Memo baba.
Evet. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kovanın da haline bak gel.
Memo baba. Memo. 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 Mehmet lan. Memo dayı. Oğlum şu an buralarıma ne hale gitti lan?
İsterdik mi destan çıkar bugün bu katliam çıkar.
Dur abi, dur abi. Ne abi?
Gel hayalin anıları anıları kaçalım.
Gel buraya. Sen bunu tamam tıraşa git. İlkay.
Allah razı olsun.
İlkay.
Mama kerden, mama kerden, buna mama kerden, mama kerden.
Sovakerden sovakerana pırasa mangeler baba. Evet artık her şey bizim kafamızda olan bitenlerdendir. Siz bizi sevmek isterseniz her zaman sizi bekleriz.
Beyler. Olduğu zaman verir, varsa vereyim zaten beyler.
Güzel Sen sana da söyleyeyim, sen bir daha.
O zaman bunu pazartesi geliyoruz buraya saat bak bana bak tıraş olmak isteyen tamam.
Hadi suratımı da gösterdim, hadi seviyorum sizi hadi.
Yok. Allah razı olsun.
Hadi bakın hadi.
İlkay, İlkay, tamam.
Cemal burada bak, Cemal Berber.
Oğlum çok kişi tanıyor bizi ya.
İlkay, tamam. İlkay, ikiniz özel gidin tıraşınızı olun kanka.
Tamam.
Açıldı mı?
Tamam baba, herkesi ben toplarım buraya. Sen bana söyle, ben herkesi tek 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 toplarım ya.
on beşte. Heh, tıraş olacak.
Mekanlardan çıkarıp getiririm buraya.
Pazartesi inşallah.
Aynen.
Arkadaşlar pazartesi öğlen saat on beş çift sıfırda. on beş çift sıfır üçte yani öğlen üçte.
Tamam baba.
Herkes burada olsun. İkiniz ama gidin oğlum. Ben geldiğimde olmuşum.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Ama bunlar tıraş Diğer arkadaşlar da öğlen saat on beş çift sıfırda burada istiyorum, tıraşa gideceğiz.
Tamam tamam baba tamam.
Ben sakal olamam, sakalım yok. <laughs> Vallahi yok.
Çıkar çıkar, büyüyünce çıkar.
İstiyorum ben, çok istiyorum ben. Baksana şimdi abi.
Büyüyünce çıkar. Gel öpeyim de çıksın.
otuz yaşında adamım ben Kadir, vallahi. otuz yaşıma girdim. Doğum günüme beş ay var.
Amına koyayım en güzel sakal tarzı oldu.
sekizinci ayın on birinci doğum günüm haberin olsun.
Oğlum burayı çekin adam.
sekizinci ayın on birinci doğum günüm. Tamam.
Oğlum şimdi gelip doğum gününü evi tutalım da gerisi önemli değil ya. Evi tutalım. Ev, ev, ev. Ev, ev, ev.
Oğlum evi tutacağımız doğum günü olur.
Ev, ev, ev.
Evi tutacağımız yine doğum günü.
Ev. İki ay sonra nasıl olacağım biliyor musun? Böyle bir yapacağım baklavalar çıkacak diyorum sana.
Gel gel.
Altın vuruşu yapın, duygularımla oynamayın arkadaşlar.
Şimdi dediği ana göre niçin benim
Oğlum midem bulandı lan kokudan, yemin ederim. Cino kardeşim bir de asansör yapıyorsun be.
Ee, çeksin abi, çek.
Arkadaşlar yemin ederim çok üzülüyorum sizin bu halinize.
Evet arkadaşlar, sabah programımıza hoş geldiniz efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sevgilerle uğurluyoruz.
<laughs>
Allah rızası için benim sizden bir dileğim var, gerçekten bunu bırakmanız lazım.
İnşallah bırakacağız kardeşim. Kolay değil be kardeşim.
İnşallah adam, adam asansör yapıyor ya.
Vallahi kolay değil ya.
Aynen öyle.
Bunu biz bu hemen bir anda bırakabilsek niye bırakmayalım ki? Eve, cebimizdeki paraya gidip bunu kim vermek ister?
İnşallah. Aynen. Yavaş yavaş değil mi?
He, Allah'ını seviyorsan ayağımdaki ayakkabıya bak.
Aynen öyle.
E gideceğim parayı buna ver. E baba ben bunu içmesem ne olacak bütün gün? Hemen ben bir anda bunu yardım olmadan, bir hastane hastane olmadan bir şekilde bırakamam hemen. Normal insanlarla konuşuyorum ya birilerine. Diyorum ki uyuşturucudan uyuşturucudan bahsettiğim zaman adam bana ne diyor biliyorsun?
Bir ara uyuşturucuyu bıraktım, iki gün oldu. Dedim ki üçüncü, dördüncü güne giriyorum. Adam bana ne dedi biliyor musun? Dalga mı geçiyorsun ya dedi sen benimle. Ben üç senedir dedi bunun etkisinden kurtulamadım. Sen dedi iki günde mi kurtulacaksın dedi. En az dedi bir beş sene dedi lazım sana dedi bunun etkisinden kurtulmak için dedi.
Psikolojik olarak şey yapıyor.
Ama yine de biz iyiyiz. Bu kadar senedir uyuşturucu kullanmamıza rağmen gerçekten iyiyiz. Ne arkadaşlarımız var kafayı yediler diyorum sana.
Aynen.
Hepsi Bakırköy'de.
Amo'yu hatırlıyor musun? Köprüden aşağı attı kendini.
Allah rahmet eylesin abi ya. Abi ne kaç tane ölüler var hepsini saysak var ya ansiklopedi ölüm kitabı olur yani diyorum sana ya.
Ya Ölüler kitabı.
Ama yine de yıkılmadık, ayaktayız abi.
Memo sen rahat ol, şeyi bir halledelim kanka.
İnşallah dualarımız inşallah.
Ev, ev.
Neler yapacağım diyorum sana Kadir ya. Bir telefon açacaksın ya bana diyecek Taksim'e gel diyecek.
Sen toparla.
Hemen Taksim'deyim sana diyorum burada.
Allah razı olsun. Muro gel buraya. Olmadı evi senin üstüne tutacağız oğlum. Tamam. Her şeyi senin üstüne yapacağız. Kiralar, faturalar gününde ödensin yeter.
Abi ben bir de sana bir şey söyleyeceğim baba yanlış anlama sana şimdi evde
Evin bak maddi manevi, maddi manevi değil ama.
Yeter. Ama evde insanları getirirler. Kız getirmeye çalışırlar.
İlkay.
Ben hemen arayıp sana ulaşırım söylerim zaten sana bunları.
Aynen İlkay. İlkay'ı İlkay'ı çek.
Bro bu bunu çekmek
<laughs> İlkay'a bak. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Birader ayaklarımı göstereyim ben sana gel.
Yaklaş. Yakından çek.
Oo. Ben sana bir söyleyeyim mi?
Kadir, bunlar için ne
Senin ayakların,
Onlar onlar için ne
yapabiliriz sana?
senin ayakların çok kötü deforme olmuş.
yapabiliriz?
Soğuktan artık siz.
Arkadaşlar Kadir kardeşimiz bunun için ne yapabilir?
Pazartesi bak dinle şu evi, bak şu evi bir tutalım abi. Evi tutalım, ondan sonra kendini toparlayacaksın.
Aynen. Uyuşturucu da bırakacaksın.
Ama sana söylüyorum. Bak Mehmet Arda bana diyor ki bak ona söyle diyor, haklısın. Bu bonzai'den çıkıyor kanka, kusura bakma.
Aynen.
Bu bende de çıkıyordu zamanında.
Dışarı atıyor. Pisliği dışarı atıyor.
Tamam bunlar için, bunlar için.
Onlar da bonzdan çıkıyor.
Hayır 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 hayır. hayır.
Bunlar neyden biliyor musun? Bunlar senin ayakkabının sürekli ıslak kalmasından dolayı artık et şey olmuş.
Bakın sürekli ayakkabı giydim.
Su, su yosunu gibi derler.
Abi.
Ayak, ayak nasır olmuş senin ayakların. Sudan dolayı. Çok suda kalmaktan o. Ayakkabı ıslak olmasından dolayı.
Bilemiyorum bunu.
Bir sprey var. Bir sıkıyor. Acıdan var ya böyle ağlıyorsun resmen. Yakıyor orayı, kavuruyor. iki günde yok ediyor.
Gel gel. Arkadaşlar bir an önce ev tutun. Kendinize iş bulun yoksa bu sonu katlanırsınız.
Harbiden çok kötü olmuş ayakların. Yemin ederim. Allah yardımcın olsun.
İlkay'la sen o zaman üçüncü bir...
Ne yapacaksın o zaman? Ne yapacaksın? Yakalanmasını mı? Nasıl yakalanmasını? E biz arayı bulalım. Arayı bulalım biz.
Bomba.
Emo ne şey ablam?
Vay.
Çok mu kötü yapacaklar?
Kanka sen Ben Fero'ya benzedin ya.
Ben Fero.
Beyaz şortu giyiyor, bir tane de gömlek üstüne tak bakayım Kadir.
Öldürecekler mi bizi? Canımızı mı alacaklar ya?
Tak bakayım. Bakayım sana.
Sen onun evladısın sonuçta ya.
Oo Ben Fero baba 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 baba.
Benim adım Kadir.
Fero.
Şey yaptı demek ki bu
Benim adım Kadir. Şu anda burası Cehennemin Taksim Şubesi.
Ben seni çok seviyorum ben seni.
O yeah. Ben çocukları seviyorum. Onlar benim kardeşlerim. Yıllardan beri gördüğüm kardeşlerim. <laughs> Yıllardan beri nasıl görüyorum? Dümdüz görüyorum. Bakın böyle.
Harbiden ben Fero'ya benzedim.
Kanka benden de
Ben Fero bir de şey Nusret var ya böyle serpe ya adam her resminde gözlük var. Adamın gözlüksüz halini çok merak ediyorum, bir türlü göremedim. Yemin ederim bak. Bütün resimlerinde gözlük var adamın. Acaba diyorum gözleri hangi renk?
Akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı
Su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken harbiden günlere mi esir düştük sahiden. Derdimden
hayalim gitmiyor neden ben sana
aşığım ulan harbiden.
La la la. Evet arkadaşlar, şu anda bildiğiniz gibi kar yağıyor. Sulu kar. Allah sokakta kalan bütün mahlukatın yardımcısı olsun. Gençler ve genç kalanlar hadi.
Üü, buz gibi Kadir abi ya.
Hmm.
Çok soğuk.
Anda Taksim'de yemeğimizi de attık. Çocuklarla sohbet ettik. Yaklaşık dört buçuk beş saattir onlarla vakit geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi karla karışık yağmur da yağıyor. Ee, pazartesi günü proje evini başlatacağız inşallah. Mehmet Arda İlkay'la başlatacağız bu girişimi. Ya şu anda öyle bir İrfan da var gerçi. Arkadaşlar şöyle bir pozisyon söylüyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonumuz aktif. Sokak çocuklarına umut olan, onları destekleyen, ismini unuttum ve söyleyemedim. Ee, Beytullah abim, e, Merih abim, Yasin Kaya abim, aynı zamanda Ferhat abim. E, yani o kadar güzel insanlar var ki arkadaşlar. E, bizi destekliyorsunuz. Tuncay abi bu İsviçre'den, Hollanda'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, İtalya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den e, bizi destekliyorlar. Ülkenin farklı noktalarından destekliyorlar.